Evet, herkese merhabalar. Bugün yoğurt mayalaması ile ilgili video çekeyim dedim. Bayağıdır da video paylaşamıyordum. Taşınma arifesindeydik. Kiracı olunca taşınma işleriyle uğraştık. Şimdi taşındık. Yeni evimizde yoğurdumuzu da yapacağız. Şimdi şöyle göstereyim. Yaklaşık 3 litre süt. Bizim toprak kaplar da vardı. Daha güzel olur diye ben onu aldım. Sütü ilk köpürene kadar kaynattık. Sonra köpürmeye başladıktan sonra altına kısıp bir 15 dakika daha kaynattık. Şimdi mayalanma sıcaklığına kadar bekleyeceğiz. Ondan sonra da litre başına yaklaşık bir tatlı kaşığı olarak mayalanıyor. Mayalanma sıcaklığımız da 45 derece. Bunu da bir tane şöyle termometremiz var. Ben şimdi bu yeni kapattık. Çömlek kapları aldım. Şurada gözüküyor. Burada termometremiz var. Mayalanma ısı derecemiz ideali 45 derece olacak. 45 derecede işte her bir litre için yaklaşık bir tatlı kaşığı yoğurt kullanılır. Tabii yoğurdun organik olması önemli. Bir de bu termometre çalışırsa güzel olacak. Termometremizin pili zayıf herhalde. Ben bunun pilini bir değiştireyim. Böyle. Şimdi zaten ben demin bir ölçüm yaptım. Yaklaşık sütümüz şu an 45, 85, 86 derecede 45 dereceye kadar bekleyeceğiz. Böyle mutfak termometresiyle. Yaklaşık bu termometrelerin fiyatı 40 lira falan. İnternetten alabiliyorsunuz. Ben böyle 3 litre sütü böldüm. Yaklaşık 1 litreden az ufak çömlek kabımızı. Bir de bununla. Evet, termometremiz tekrar inat yaptı, çalışmaya başladı. Şimdi 45 derecede mayalanmasını yapacağız. Ne dedik? Burası yaklaşık 2 litre. 2 tatlı kaşığı. Biraz daha fazla kullanabiliriz. Tabi bakkalda satılan katkılı yoğurtlar mayalanma için ideal olmuyor. Sebebi de içine katkı içerdiği için, bakterilerin yaşamasına müsaade etmediği için katkısız olan ben kullandım. Bununla ilgili yoğurtlar var. Organik olan yoğurtlar görüyorsunuz. Şu an sütümüzün derecesi 85 derece. 45 dereceye kadar bekleyeceğiz. Ondan sonra da mayamızı hazırlayıp karıştırıp ondan sonra ağzını kapatmayacağız. Ağzına ben bir süzgeç koyuyorum. Yüzeyine çok sulanma olmasın diye. Hava alması için süzgeç koyarak sonra da sarıyorum. Sararak fırına alacağım. Önceden ısıtılmış 50 derece fırını biraz soğuduktan sonra içine koyuyorum. Bunu da Yeni öğrendim. Fırında hem sebebi biliyorsunuz, sarmanın amacı burada zaten ısı derecesini hemen bırakmaması, yavaş yavaş soğuması isteniyor. Mayalanmanın güzel olması için. Bunu da işte biliyorsunuz örtüye sarılıyor. Ben çok aşırı örtüye sarmıyorum. Onun yerine fırına bir 45 derecede 50 derecede ısıtacağım. Sonra biraz soğumasını bekleyeceğim. Soğuduktan sonra, mayalandıktan sonra fırına koyuyorum. İçinde bekleyecek. Yaklaşık mayalanma süresi minimum 4 saat. Ama ben daha güzel mayalanma olması için, daha güzel bir yoğurt tutması için yaklaşık 5 saat civarında mayalanma için tutuyorum. Bu şekliyle yaptıktan sonra bitince, çıkınca bir tane daha video çekmeyi planlıyorum. Orada yoğurt haline gelmiş halini de çekmeyi planlıyorum. Diğer videolarımda görüşmek dileğiyle, sağlıcakla kalın.